Buyurun 155 polis imdat.
Alo. Ben şu anda Bakırköy Devlet Hastanesi'ndeyim. Buraya az önce iki yaralı getirdiler. Bir tanesi Miran Bedirhan. Şu katil ve çocuk hırsızı hani. Gazetedeki resimlerinden tanıdım. Çabuk gelin. Yetişin. Kaçırmayın namussuzu.
Adınızı alabilir miyim? Alo. Alo. Kapattı.
Efendim?
Müdürüm, acil bir ihbar aldık az önce.
Kim? Miran Bedirhan mı? Neredeymiş? Tamam. Ferit. Fırla hemen Bakırköy Devlet Hastanesi'ne.
Alo Şahin Bey.
Ha Fazıl Bey, neler öğrendin?
Hastaneye iki tane yaralı getirilmiş. İki de ölü var. Ama çocuk yok aralarında. Ben de hemen polise ihbarda bulundum. Yola çıkmışlardır bile şimdi.
Anlıyorum, tamam. Sen takip etmeye devam et gene. Gelişmelerden beni haberdar edersin. Teşekkürler. Haberler iyi. Arabada bir çocuk yokmuş. Miran Bedirhan ise yaralı, hastanede tedavi görüyor. Biz de polise haber verdik. Birazdan gözaltına alınır. Artık rahat olabilirsiniz.
Oğlum bırakıp nereye gidiyordu ki bunlar? Reşum şimdi kimin elinde? Tabii ya. Nevin. Nevin'e bıraktılar oğlumu. Oğlum şu anda o yılan kadının elinde.
Kızım, kendini heba etme böyle. Bak polisler yoldaymış. Birazdan çorap söküğü gibi her şey çözümlenecek. O adamı polis muhakkak konuşturur. Böylece oğlunun nerede olduğunu anlarız. İçini ferah tut kızım. Hadi bakayım.
Çabuk fırlayın. Durumu kolaçan edin. Ben burada bekliyorum. Duruma göre beni haberdar edersiniz. Ne yapabileceğimize bakarız. Ha, sakın unutmayın. Mira'nın adını kullanmak yok. Mehmet Cantürk. Hasib'in adı da Hasan Can Kuşçu. Sakın açık vermeyin. Dikkatli olun, tamam mı? Hadi göreyim sizi.
Tamam yenge.
Ne oldu bana ya?
Sakin olun, kımıldamayın. Bir kaza geçirdiniz. Şu anda hastanedesiniz. Başınızdan darbe almışsınız. Birazdan sizi radyolojiye alacaklar. Beyin kanaması geçirme tehlikeniz var. Daha sonra sizi bir odaya alıp 48 saat müşahede altında tutacağız. Birazdan bir hemşire gelip ilgilenecek sizinle.
Ağam. Ben bir etrafa bakınayım. Buradan çıkmak için bir yol bulmam lazım.
Bacım, buraya az önceki yaralı getirilmiş. Trafik kazası.
İsimleri nedir? Üç tane trafik kazası geldi bugün.
Mehmet Can Türk, Hasan Karakuşçu.
Evet arkadaş, şu tarafta acildeler.
Sağ ol bacım.
Ha?
Bir abla seni almaya geldik.
Şşt, yavaş, yavaş. Araba nerede?
Ön kapıda.
Tamam.
Yenge de içinde.
Cemal sen benimle gel. Sen de etrafa göz kulak ola.
Doktor bey kaza olmuş, yaralılar getiriliyor.
Ağam. Hadi gayret ağam. Gidiyoruz buradan. Ha gayret ağam. Ha gayret. Aman ağam. Ha gayret ağam. Ha gayret.
Varmak üzereyiz müdürüm. O alçağı bu sefer kaçırmayacağız elimizden. Biraz daha hızlı gidelim.
Dayan ağam dayan. Az kaldı. Aç kapıyı aç.
Canım, ne oldu sana böyle? Dur, yavaş. Yavaş gel. Otur. İyi misin?
Bunlar mı beni yakalayacak? Koşun koşun yakalarsınız belki.
Kardeşim benim, gözüm yavrum.
Hani Umut nerede?
Evde valla.
Maşallah.
Nasıl? Nasıl?
Yavrum, Bülent.
Hoş gelmişsin.
Nasılsın? İyiyim. Kızımı getirmediniz mi?
Evde sizi bekliyor. Çok heyecanlı. Hadi.
Ay maşallah, hava ne güzel.
Geç hanım, maşallah.
Yaralılar bu şahısla mıydı?
Evet. Kaza geçiren arabadan alıp hastaneye getirdiğimiz yaralılar bunlar.
Evet, bunların pansumanlarını ben yaptım. Bunun durumu biraz daha ağırdı. Geldiğinde bilinci yerinde değildi. Radyolojiden beyin MR'ı istedim. Tekrar odaya döndüğümde odada yoklardı. Radyolojiye götürüldüğünü zannettim. Yoğunluktan takip edemedim.
Sen peki görmedin mi bu şahısları?
Amirim bu sabah üst üste 5 trafik kazası geldi acile. Tek başına hangi birine yetişeceğimi şaşırdım. Ben görmedim.
Ya güvenlik kamerası kayıtları?
Komiserim, acildeki ve hastane girişindeki güvenlik kameralarının kayıtları bunlar. Arkadaşların söylediği gibi bugün acilde çok yoğun bir gün geçirdik. Personel de kısıtlı olunca.
Anlıyorum doktor bey ama sonuç ortada. Avucumuzun içindeki bir caniyi hep birlikte kaçırdık işte göz göre göre.
Altay Bey, Miran Bedirhan İstanbul'da bir trafik kazası geçirmiş. Haberiniz var mı?
Hastaneden müdahale sırasında kaçmış. İstanbul'da olduğunu biliyor muydunuz?
Tekrar aileniz için bir tehdit yaratacak mı sizce? Neden bu şehirde ortaya çıkmış olabilir Altay Bey?
Sizi tehdit etti mi? Temas kurdu mu şu ana kadar?
Onun artık bırakın bizi tehdit etmeyi. Adımızı ağzına alacak cesareti bile olamaz. O akıl hastası bir manyaktır. Ağzına acilen tasma takılıp kapatılması gereken bir psikopattır. Öyle hala ortalıklarda dolanmaya devam etmesine memnun oldum. Eceli gelen köpek ne yaparmış hepiniz bilirsiniz.
Tedbir aldınız mı Altay Bey? Korkmuyor musunuz Miran Bedirhan'dan?
Altay Bey bir açıklama daha yapar mısınız?
Altay Bey! Altay Bey! Altay Bey! Altay Bey!
Mehmet Refik'i ara, hemen gidip oğlumu alıp eve getirsin okulundan. Yanına birisini daha alsın. Evin önüne de takviye istiyorum acilen. Firuzan'ı da ara. Bugün Şirin'i parka ya da başka bir yere çıkarmasın.
Tamam Altay Bey, anlaşıldı.
Ay anne sürekli fırından yeni bir şeyler çıkıyor.
Ayol keşke bütün Mardin'i ahbapları davet etseydik de aradan çıkarıvereydik. Bu kadar çok şey varken.
Nineciğim aklını mı kaçırdın sen? Kim yiyecek bu kadar çok şeyi?
Aman ne var ki, yenir işte.
Eline sağlık Güle kızım. Düğün sofrası gibi donatmışsın maşallah.
Öyle özledim ki sizi. Geliyoruz deyince öyle heyecanlandım ki. Girdim mutfağa, abartmışız biraz işte.
Aa, Asmin. Kızım ne kadar az almışsın, yesene biraz.
Yok ben zaten çok yiyemem Meryem abla. Yeter bu kadar.
E tabii ama. O meret iştah filan bırakmamıştır sende. Bir deri bir kemik kalmışsın zaten. Aç açına tüttürüp durdun tabii. Ay ay ay! Dikkat etsene biraz canım. Öf yandım yahu. Ay!
Pardon Meryem Ana.
Öf öf.
Alo. Dur ben dışarı çıkayım. Burası çok gürültülü.
Attı kocası başından yolladı buraya. Bak daha ikiletmeden açıyor telefonu. Ama ne olacak? Sürmez ki fazla. Böyle biriyle aynı evde çekilir çile mi?